Evet, şu anda Konya'ya doğru giriyoruz. Konya'ya geldik. Wow. Aleykümselam arkadaşlar. Şu anda Konya'dayız. Aslında navigasyon açık diye bir yandan şey yapmayacaktım ama <clears throat> neyse ki navigasyon kulağıma söylüyor. Düz devam edin diyor. Yasak varmış ama yasak saatinde değiliz şu an. Evet, Konya. Derya, deniz. Eyvallah arkadaşlar, teşekkür ederim. Ulan var ya koskocaman ova ya. Isparta Antalya veriyor. Oho, tramvay geliyor. Şuna bak lan, geniş geniş la her yer. Vallahi iyi. Zırhlı araç direksiyonu sallıyoruz. Kolay gelsin.
Evet, şu anda arkadaşlar gidiyorum. Hemen yükümü boşaltacağım Konya'yı. Ondan sonra Mersin'e devam edeceğiz. Adamlar yol ver tabelasının üstüne yol ver yazmışlar ya. Demek ki anlamıyorlar yani. O ters üçgeni anlamıyorlar demek. Evet, otostopçu gençlik iş başında. Mersin Mezitli'ye geleceğim. Tarsus'a değil. Mersin Mezitli'ye geleceğim. Mertur'dan ne anlamadım ki. Okuyamıyorum ya. Ulan var ya ışığına ya. Derya deniz. Hadi lan. Yandı lan, yürüyün lan. Kalpten anlamaz. Çıktık. Düz devam edin diyor. Düz devam ediyoruz. Mezitli'ye geleceğiz işte ya. Mezitli'nin o araba bayilerinin olduğu yerlere geleceğiz. Ay ay. Abi yol boyunca TDS var. Vallahi bu TDS'ler aslında iptal oldu ama bilmiyorum. Gezdim seni sokak sokak.
Instagram'daki canlı yayını niye kapattım? Dedim ki YouTube'da bir de dedim Konya videosu olsun. <clears throat> Onun için. Ya dayı sen niye öyle gidiyorsun ki ya? İçimde avaz avaz yan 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 benimle. Ben seni geçerim. Sen çok yavaş gidiyorsun dayı. Ulan var ya ağaç dallarına denk geldik ya lan. Uzun yola gider gibi bakma öyle yüzüme. Ay. Teşekkür ederim. Hoş bulduk. Abi canlı yayın ne kadar sürecek? Bayiye gidene kadar arkadaşlar. Bayinin önüne gelince mecburen canlı yayını kapatacağım. Ondan sonra arabaları indireceğim. Arabaları indirdikten sonra yola çıkacağım. Mersin'e gideceğim arkadaşlar. Mersin'e gitmem lazım. Şu anda burada 3 tane bayiye araba indireceğim. Şu anda işte ilk bayiye doğru gidiyoruz. Ya. Döner kavşaktan ikinci çıkışa girin. Yani demek istiyor ki düz gidin diyor. Ulan arkadaş gidiyoruz gidiyoruz da bu navigasyona inşallah kaybolmayız yani. Mersin'de canlı yayın yapabiliriz ya, bakalım. O anki psikolojilerimize bağlı arkadaşlar. Ay ay. Evet hadi yürüyün. Yürüyün. Yandı lamba. Yürü. Bak şimdi korna çalmayayım hadi.
Come with me. Okay, let's go. İslam Dünyası Turizm Başkenti Konya. Çıktık lan döner kavşaktan. 600 metre sonra çatalın solundan devam edin. Navigation. Evet arkadaşlar, navigasyonu dinliyoruz. Navigasyonu dinliyoruz. Navigasyon, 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 navigasyon. Yavrum be, tramvayı görüyor musun sen? Ve tramvaylar hoşuma gidiyor ya. Ya kavşaktan diyor solundan doğru devam edin diyor. Çatalın solundan devam edin. Edelim. Adam var ya arkadaşlar, yani sırf siz görün diye. Vallahi şu yükümü bir boşaltayım da et ekmek mi yiyeceğiz artık? Bir şeyler yiyeceğiz çünkü hiç kahvaltı yapmadım, bir şey yapmadım. Vallahi şu an hiç tırın içini gösterecek zaman değil. İçimde avaz avaz yan yan Konya. Ulan var ya Konya'dayız da şimdi şu navigasyon işi nasıl olacak ya? Navigasyon bir yandan söylüyor ama içimde böyle kaybolacağız gibi bir his var. Arkadaşlar var ya, ben bu canlı yayını kapatayım bence. Kapatayım da şey yapayım ya. Şu navigasyona adam akıllı bakayım. Adresi kaçırmayalım. Vallahi. Kapatma abi diyorsun da navigasyonu görmem lazım, haritayı. Haritayı görmem lazım.
Gezdim seni sokak sokak. Vallahi yok hesap kitap. Kampüs Bosna Otogar. Minibüs. Ya var ya minibüsçü, ne yapıyorsun sen ya? Evet, navigasyondan şu anda ses çıkmıyor. Bir şeyler söylemiyor. Bilmiyorum ne olacak. Lan dayı, döküyorsun lan kartonları. Allah Allah. Adam akıllı bağlamamışsın, bir şey yapmamışsın. Hayret de bir şey ya. Vallahi şu anda hiç içini gösteremem. Çünkü şu anda bir adres arıyoruz. Bak bak ya. Oğlum halen de döküyorsun lan kartonları. Ulan var ya, nereye geldik ya? İçimde avaz avaz yan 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 benimle. Tıs tıs. Hadi lan navigasyon. Bir şey söyle. Allah Allah, adama bak ya, döke saça gidiyor ya. Aha geldik lan. 300 metre sonra çatalın solundan devam edin. Oh, şişeyi var ya patlattım. 300 metre sonra çatalın solundan devam edin dedi. Demek ki alt geçite gireceğiz bir daha. Tamam. Vallahi adres söyle tarif edeyim diyorsun da şu anda gelmiş olmamız lazım ya. Audi'ye gideceğim, Audi'ye.
Adam var ya yolları hep pisletti ya. Gelmiş olmam lazım ya. Şuradaki şeyden köprünün üstünden yolun altına ineceğim. Orada olması lazım bayinin. İleride sağda olması lazım diyorsun da. Yok yok, oradan şuradan bir yerden şeye dönmek lazım. 400 metre sonra dümdüz ilerleyin diyor ya. Allah Allah. Kuru yemişçiler mi? Valla düm. Heh bak. Bak sağa dön diyor, görüyor musun? Tamam, burayı düz geçiyoruz. Buradan sağa döneceğiz. Aynen. Şurada bir yerde olması lazım. Sağ sinyalimi vereyim de. Rampaya doğru sağa dönün. Müsaade ederlerse döneceğiz ya ablacığım. Evet dönüyoruz. Dönüyoruz. 600 metre sonra sağa dönün. Bir dur lan, daha ilk önce şurayı bir dönelim de. 600 metre sonra Ankara yoluna girdi şu an diyor. Vallahi hemen şurada ileride sağda bir yerde olması lazım ya. Audi, Volkswagen falan filan. Adam var ya ağaç dallarına ya. Her yere ağaç dalı. Lan hadi be dayı be. Hadi be. Allah Allah. Sol boş ya. Ne geçmiyorsunuz lan sola? Denizde olsaydı bilirdim ama orayı bilmiyorum abi demiş. Evet Hyundai. Aha lan işte Audi lan. Geldik ya. Vallahi geldik işte Audi Seat. Adam bana diyor ki devam et diyor, devam et. Evet arkadaşlar ben geldim. Hemen şuradan şey yapayım. Kapatayım. Ondan sonra görüşürüz. Selamünaleyküm.
Biraz da ileri gidelim de abi orada şey yapalım.
Böyle burada mı indireceğiz?
Az ileriye gidelim. Kırmızının oraya kadar gidelim.
Gezdim seni sokak sokak. Lan oğlum bunlar beni buraya soktu. Biz buradan nasıl çıkacağız ya?
Ya dışarıdan şu anda çekemem. Nasıl çekeyim? Arabayı boşaltacağım. Onu daha sonra yaparız. Evet arkadaşlar, hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Daha sonra tekrardan video çekeceğim. Bu yükleme boşaltmayı da çekeceğim, merak etmeyin. Merak etmeyin, hepsi aklımda. Hadi bakalım, görüşürüz. Teşekkür ederim. Bir daha canlı yayın açacağım.